Merhaba arkadaşlar. Keşke bu videomda neşeli bir giriş yapıp bugün sizlere masal anlatacağım diyebilseydim. Fakat bu videoyu bu büyük depremde yaşadığımız on binlerce can kaybının tekrar yaşanmaması için hazırladım. Umarım yararlı olur ve bir sonraki depremler için gerekli önlemleri alabiliriz. altı Şubat günü saat dört on yedide Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde yedi nokta yedi şiddetinde gerçekleşen deprem on binlerce canımızı hayattan kopardı. Bu acı ve elem dolu depremin ardından Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde yedi nokta altı şiddetinde bir deprem daha meydana geldi. Asrın felaketi olarak kabul edilen bu depremden on ilimiz etkilendi. Depremden etkilenen bölgelere yalnızca ülkemizden değil dünyanın dört bir yanından destek geldi. İsrail, Rusya, Amerika, Yunanistan, Güney Kore, Almanya, Fransa, Pakistan, İngiltere, Hindistan ve daha pek çok ülke depremzedelere maddi destekte bulunup arama kurtarma çalışmalarına katıldılar. Enkazın on ilde yıkımın tüm dünyada hissedildiği bu depremde bize vermiş oldukları maddi manevi destekler için herkese minnettarız. İyi ki varsınız. Türkiye etkin deprem kuşakları arasında yer alan ülkelerden biridir. Bu nedenle depremin nasıl oluştuğu, hangi deprem önlemlerinin alınması gerektiği, can ve mal kaybını en aza indirmenin yolları hakkında bilgileri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle deprem nedir, nasıl oluşur? Yer kabuğunda oluşan kırılmaların neden olduğu titreşimler dalgalar halinde yayılarak hem geçtikleri ortamları hem de yeryüzünü sarsar. Bu sarsılmalar deprem olarak adlandırılır. Depremin oluştuğu bölgelerde depremin şiddetine bağlı olarak can ve mal kayıpları görülür. Günümüz teknolojisiyle depreme dair pek çok bilgiyi kolayca öğrenebiliyoruz. Depremlerin ne şekilde oluştuğunu, ne şekilde yayılım gösterdiğini, ölçü aletlerini, yöntemlerini, değerlendirmelerini ve depreme ait diğer tüm konuları inceleyen bilime sismoloji adı verilir. Depremin şiddetini ölçen alet ise sismograftır. Tüm bu veriler detaylı bir şekilde ele alınıp değerlendirildiğinde oluşabilecek depremleri tahmin edebiliyoruz. Böylece depreme karşı gerekli önlemleri alabiliyor, can ve mal kaybını en aza indirme fırsatını değerlendirebiliyoruz. Peki depreme karşı hangi önlemler alınmalıdır? Deprem öncesi, deprem esnası ve sonrası için gerekli önlemler nelerdir? Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve on ili etkileyen bu depreme yeterince hazırlıklı olmadığımız için ne yazık ki çok sayıda insanımızı kaybettik. Bu denli yıkıcı depremler nedeniyle oluşabilecek can ve mal kayıplarının engellenmesi için bazı önlemlerin mutlaka alınması gerekir. Peki nedir bu önlemler? Deprem öncesi alınabilecek önlemlerin başında depreme dayanıklı evlerin yapılması gelmektedir. İnşaat yönetmeliğine uygun şekilde yapılan evler hasarın en aza indirilmesini, hatta hasar oluşumunun engellenmesini sağlayacaktır.
Gevşek toprak bulunan alanlara evler inşa edilmemelidir. Binaların depreme dayanıklılığı uzmanlar tarafından kontrol ettirilmeli ve dayanıklılık seviyesi arttırılmalıdır. Konutlara deprem sigortası mutlaka yaptırılmalıdır. Evin içerisinde bulunan ve düşme tehlikesi bulunan eşyalar duvara sabitlenmelidir. Zehirli, toksik ve yanıcı maddeler sabitlenmeli ve depolarda muhafaza edilmelidir. Gaz kaçağı ve yangın riskine karşı önlemler alınmalıdır. Acil durumlar için çıkış yolları mutlaka açık olmalıdır. İçerisinde hayati gereksinimlerin bulunduğu bir deprem çantası mutlaka hazır olmalıdır. Deprem anında yapılması gerekenler ise şunlardır. Duvara sabitlenmemiş ve yıkılma tehlikesi bulunan eşyalardan hızlıca uzaklaşılmalıdır. Sabitlenmiş veya hareket etmesi zor olan eşyaların yanında çömelerek hayat üçgeni oluşturulmalıdır. Deprem esnasında başı korumak çok önemlidir. Bu nedenle baş iki el arasına alınmalı veya yastık, kitap gibi malzemelerle korunmalıdır. Depremde güvenli bir yer bulmak çok önemlidir. İmkan varsa bu güvenli bölgede dizüstü çökülmeli, baş ve ense koruma altına alınarak kapanmalı ve sabit bir yere tutunulmalıdır. Deprem esnasında dışarı koşmak tehlikeli olabilir. Bu nedenle aceleyle koşarak binadan çıkılmaya çalışılmamalıdır. Bu süre zarfında asansör kullanmak tehlikeli olacağından kesinlikle tercih edilmemelidir. Telefonların acil durumlar dışında kullanılmaması ve şarjının bitirilmemesi gerekir. Deprem sonrasında yapılması gerekenler ise şunlardır. Deprem sonrasında güvende olduğunuzdan kesinlikle emin olmanız gerekir. Çevrenizde insanlar varsa bağırabilir ve sesinizi duyurarak yardım çağırabilirsiniz. Gaz vanasını acil bir şekilde kapatmalısınız. Acil durum çantanızı yanınıza alarak toplanma alanlarına gitmelisiniz. Büyük depremlerden sonra artçı depremler olmaya devam etmektedir. Bu nedenle deprem sonrasında evlerinize geri kesinlikle dönmemelisiniz. Enkaz altında kalma durumlarında yapılması gerekenler ise şunlardır. Enkaz altında kaldıysanız öncelikle panik yapmamanız gerekir. Çünkü sakin kalırsanız daha fazla düşünebilir ve insanların bir an önce size ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Eğer üzerinize herhangi bir eşya düşmüş ve hareket alanınızı kısıtlamış ise bu durumda ani hareketlerden kaçınmalısınız. Aksi takdirde hayatınızı riske atabilirsiniz. Enerjinizi kontrollü bir şekilde harcamalısınız. Deprem çantanız yanınızda ise içerisinde bulunan düdük ile veya kendi sesinizle insanlara ulaşmayı deneyebilirsiniz. Enkaz altında kalan depremzedeler için arama kurtarma çalışmaları yapılmaktadır. Bu nedenle yardım için gelen ekipleri dikkatli bir şekilde dinlemeye çalışmalısınız.
Acil durumlar için alınması gereken en önemli önlemlerden biri de deprem çantası hazırlamaktır. Çünkü deprem çantalarında içerisinde hayati öneme sahip bazı malzemeler bulunur. Bu malzemeler depremzedelerin hayatta kalma ihtimalini arttırdığı gibi bir an önce yardıma ulaşmalarına da olanak sağlar. Peki bir deprem çantası içerisinde neler bulunmalıdır? Öncelikle deprem nedeniyle zarar gören veya yıkılan evlere geri dönmek oldukça tehlikeli olacağından deprem çantasına mutlaka çadır konulmalıdır. Kış aylarında meydana gelen depremler dondurucu hava koşulları nedeniyle insanların hayatlarını kaybetmesine neden olur. Bu tarz olumsuz durumların önüne geçmek amacıyla deprem çantasında battaniye mutlaka olmalıdır. Depremlerin ne zaman olacağı konusunda kesin tahminler yapamadığımızdan dolayı ne yazık ki her zaman hazırlıklı olamıyoruz. Bu nedenle yedek kıyafetlerinizi mutlaka çantanın içerisine koymalısınız. Su en önemli insani ihtiyaçlardan biridir. Enkaz altında kalma veya temiz su bulamama ihtimaline karşın deprem çantasında su mutlaka olmalıdır. Sürekli kullanılan ilaçlar varsa yedek bir kutu oluşturulmalı ve çantaya eklenmelidir. Deprem çantasına konulması gereken bir diğer önemli ihtiyaç ise yiyeceklerdir. Konserve gibi uzun süre dayanıklılığı bulunan yiyecekler deprem çantasına eklenebilir. Bir deprem çantasının olmazsa olmazı malzemelerden biri de düdüktür. Arama kurtarma ekiplerinin sesinizi duyurabilmek için düdük daha etkili bir seçenek olacaktır. Kimlik, pasaport, sigorta, ruhsat belgeleri, diploma, banka hesap cüzdanları deprem çantasına konulmalıdır. Eğer koyabiliyorsanız bir miktar para da ekleyebilirsiniz. Deprem esnasında elektrik kesintileri sık sık yaşanmaktadır. Karanlıkta kalmamak için el feneri mutlaka olmalıdır. Yedek pil ve batarya da bir deprem çantasında mutlaka olması gereken malzemeler arasındadır. Deprem için alınması gereken önlemleri sizinle paylaştım. Gönül isterdi ki böyle yıkıcı bir deprem meydana gelmesin. Fakat ne yazık ki canımızı yakan bu deprem ilk olmadığı gibi sonda olmayacak. Bu nedenle deprem önlemleri bir an önce alınmalı ve daha fazla insanımızı kaybetmemeliyiz. Umarım sadece ülkemiz değil, tüm dünyada böylesi bir felaket yeniden gerçekleşmez. Hepimizin başı sağ olsun.